Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size E B GARAJ'dan almış olduğumuz H yedi kısa far ampullerini tanıtacağız. Tanıtmak babında değil de performans göstermek babında. Evet arkadaşlar, şu anda zaten kısalarda yanıyor. Performansını siz görüyorsunuz. Şöyle kenarları çekebilirsen şöyle, şöyle göster. Kenarları çekebilirsen göster. Evet. Evet arkadaşlar, bir de önüne bakalım, böyle önünden bakalım. Arkadaşlar farlarımda e, sıfır beş numara film var. E, görüyorsunuz performansını. Yani zaten kaç para? elli liralık bölüm ve elli liralık bir ürüne göre performansla kıyaslayacak olursak gayet güzel parlatıyor yani. Ama öyle e, ben yok çok kaliteli olsun yani önümü görmek isterim derseniz tabii ki de bu ürün hiçbir şeye yaramayacaktır. Yani ürün işe yaramayacaktır değil de yani sizi memnun etmez. Gerçekten memnun etmez. Bazen beni köy yollarında memnun etmediği oluyor. Ama elli liralık bir ürün de bu kadar yani. Anlatmaya gerek yok. Siz de zaten görüyorsunuz. Diğer videolarımız için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Herkese iyi akşamlar.